Merhaba arkadaşlar, ben Defne. Bugün size volkan deneyini tanıtıyorum.
Evet, volkan deneyini tanıtıyoruz. Tanıt kızım. Ne yaptık şimdi mumu?
Buraya yapıştırdık.
Evet, su döktük.
Su döktük.
Şimdi evet, şimdi sulu boyamızla burayı renklendireceğiz.
Mumu hiç üflemeyeceğiz.
Renklendir kızım suyu.
Rengini seçeceğim.
İstediğin renk yapabilirsin.
Tamam, ilk önce.
Ama suyu söndür, mumumuzu söndürmeden lütfen. Dikkatli olalım.
Koyu yeşil.
Tamam, koyu yeşil Defne renklendirecek şimdi.
Sönüyor.
Acele et kızım, mum erimek üzere bak. Biraz acele et.
Neden mum erimek üzere?
Tamam, biraz daha yap. Yanıyor ya, o yüzden. Biraz daha.
Neden mumu hiç üflemeyeceğiz?
Tamam. Bence bu kadar yeter değil mi? Sence yeter mi? Yoksa buraya da yapmak gerekiyor mu? Bence oraya da yap.
Yeter. Hayır, yeter.
Ver ver, ben yapayım.
Yeter yeter. Hayır yeter, yoksa mum eriyecek.
Böyle hızlı olursak, böyle hızlı olursak bence bir şey olmaz. Değil mi? Dur.
Anama bakma, sonra mahvedecek.
Bir şey olmaz. Ben orayı şimdi silerim. Şimdi arkadaşlar, Defneciğim sen tut böyle deneye doğru telefonu. Ben şimdi şu bizim kavanozumuz var bir tane arkadaşlar. Bunun içine kolonya dökeceğim birazcık.
Tamam.
Sonra bunu çalkalayacağım.
Yapıştırıcı uçuyor. Üfleyecektim.
Tutuyor musun anneciğim?
Anne acele et, mum erimek üzere.
Bunu böyle çalkaladım.
Şimdi dökeceğim mi?
Sonra içine dökeyim.
Dök.
Şimdi bana ver anneciğim. Bakın arkadaşlar. Şimdi kolonya koydum. Defneciğim iyi izle.
Tamam.
Kolonya koydum. Kavanozu böyle içine.
Anne acele et, yoksa mum eriyecek.
Bakın şimdi. Gördünüz mü? Deneyimiz harika. Ve böylelikle volkan deneyi tamamlanmış oldu.
Korktum. Korktum.
Defneciğim gördün mü?
Anne kaldırayım mı? Bir şey olmaz değil mi?
Kaldır kızım. Yok olmaz.
Sen kaldır.
Eğlenceli miydi?
Korkuyorum, sen kaldır.
Eğlenceli miydi?
Sen kaldır, ben korktum.
Hadi o zaman bir dahaki deneyde görüşmek üzere.
Bir dahaki deneyde görüşmek üzere.